Kötü bir olay yaşadığınızda ve duygusal anlamda çok çok tetiklendiğinizde ne yapıyorsunuz? Gördüğüm kadarıyla birçoğumuz olumsuz olaylarla baş etmek için daha çok bize iyi gelecek bir şeyi hızlıca yapmaya başlıyoruz. Ama bu o kadar hızlı oluyor ki genellikle bizi rahatsız eden şeyin gerçekten bizi neden rahatsız ettiğine odaklanacak çok fazla vakit ayıramıyoruz. Ve ayıramadığımızda ne oluyor? Biz bizi rahatsız eden konuda oradaki duygumuz ne? Neden dolayı tetiklendik? Neyden dolayı rahatsız olduk? Biz bu olayla baş etmek için ne yapabiliriz? O tolerans penceremizi nasıl genişletebiliriz'e çok da odaklanamıyoruz. Neden? Çünkü bizi rahatsız eden şeyi hızlıca kapatıp başka bir şeye odaklanarak aslında orada yarım bırakıyoruz. Peki böyle durumlarda danışanlarıma ne öneriyorum? Çok yoğun tetiklendiğiniz anda, tabii ki oturup yoğun olduğunuz anda bu olayın üzerinde durmaya çalışmak, orada kalmaya çalışmak tabii ki çok zorlayıcı. Bunu yapmayın. Evet, o pozitif şeyde odaklanın, size iyi gelebilecek. Ama mümkünse telefonunuzun notlar kısmına ya da çantanızdaki not defterine bir yere kısaca bu olayı yazın. Sağlıklı, daha iyi olduğunuz, daha stabil olduğunuz bir anda bunu düşünebilmek için. Hatta şu da çok işlevsel geliyor bana. Her gün ya da 2 günde bir gece yatmadan önce kendinize bir yarım saat, bir saat ayırıp o notları açın. Ve evet, beni bu 2 günde ya da bugün şunlar olumsuz etkiledi deyip bunlar üzerine stabil olduğunuz anda, güvende olduğunuz yerde düşünme fırsatı tanıyın kendinize. Bunu yaptığınız zaman sizi rahatsız eden şeyi tümüyle değerlendirebileceğiniz bir zaman ayırmış olacaksınız kendinize. Dolayısıyla hem kendinizi daha iyi tanıyabilecek, hem olayı daha rasyonel çözümleyebilecek, hem de bununla ilgili daha sağlıklı opsiyonlar da üretebiliyor olacaksınız. O yüzden lütfen bir bakın kendinize ve eğer siz de bir şeyde tetiklendiğinizde, olumsuz bir duygu hissettiğinizde hızlıca bu olayı kapatarak baş ediyorsanız belki de sizin de ufak ufak notlar almanızın vakti gelmiştir. Ne dersiniz?